Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Mavi takım ilk kaybını Mavi takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Verdi. Kırmızı ele geçirdi.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Büyük kurt. Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Geçirdi.
Kırmızı takım bir karargahı ele bir dakika.
Son
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamamlanamadı. Kayıp. Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Mavi takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı, kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kırmızı ele geçirdi. Kırmızı ele geçirdi.
Mavi takım bir karargahı ele. Tam kafadan. Büyük kurt.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Büyük kurt. Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Sinsi atak. Büyük kurt. Son bir. Büyük kurt. Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Son yirmi beş saniye. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son on saniye. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı takım Mavi takım ilk kaybını verdi.
Bir karargahı ele geçirdi. Karşılaşma başlıyor.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele Tam kafadan. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt. Karşılaşma başlıyor. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Anlaşıldı. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı takım bir karargahı ele takım bir karargahı ele takım ilk kaybını verdi.
Mavi takım mavi takım
Sinsi atak. Büyük kurt. Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takımın daha çok karargahı var. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Tam kafadan. Büyük kurt.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Son bir dakika. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Tam kafadan. İkili.
Combo.
Savaş kurdu.
Son yirmi beş saniye. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Büyük kurt. Son on saniye. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamam.
Tam kafadan.
Kazandık.
Savaş.
Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Kırmızı takım bir karargahı, mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Mavi ele geçirdi.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kurt vuruşu, sinsi atak, büyük kurt. Mavi takımın daha çok karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı ele, kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı ele geçirdi. Geçirdi.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son bir dakika. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son yirmi beş saniye. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Son on saniye.
Saniye. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamam. Kazandı. Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Kırmızı takım bir karargahı, Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım ilk kaybını verdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Mavi takım
Bir karargahı ele geçirdi. Son bir dakika. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son yirmi beş saniye. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son on saniye. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamam. Kazandı. Beş karargahı da ele geçirin ve koruyun. Kırmızı takım bir karargahı ele takım bir karargahı ele takım bir karargahı ele geçirdi.
Mavi takım Kırmızı takım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Mavi takım bir karargahı